Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani bu on bir buçuk milyonla e, Tsubasa alacağım arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım bu sefer. Tsubasa arkadaşlar. E, gerçekten çok heyecanlıyım. Yani birden de almak istemiyorum. Bayağı bir çarpı ikide kasanlar var ama ben çarpı ikide kasmadım. Yani onun için çok zor oldu benim için. E, bunu iki buçuk milyon almıştım, evet. Şimdi arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Böyle adım adım gideceğim. Adım adım gideceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Adım adım çok heyecanlıyım. Ve geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Dark Vader mı alsam? Şaka. Arkadaşlar bence bunu hani sekiz buçuk yapmışlar ya. Bence bu sonradan böyle bayağı alçalacak fiyatı. Demedi demeyin. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Alıyor muyuz? Ondan geriye sayalım mı?
beşten sayalım.
Ondan sayalım.
beş ya beş.
Tamam. beş de sen de dört diyeyim ben de.
yedi, on,
dokuz, yedi, beş, üç, bir, Ananın amı.
sekiz, altı, dört, iki, sıfır.
Aldık. Aldık Tsubasa işte. Tsubasa. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Böyle bir şeye girdim ben. Arkadaşlar benim Tsubasa'da istediğim bir kombin var. Bunu yapmak için her şeyi yapacağım arkadaşlar ben. İstediğim kombini hemen göstereyim size. Hatta şunun içi size beklemeyin öyle. Şurada arkadaşlar şu taksiliği almak istiyorum ben. Bakın şu taksiliği almak istiyorum. Ee, iki buçuk ya iki buçuk milyona yakın işte. Formalarda şunları almak istiyorum arkadaşlar. Param yetmiyor, o yüzden çarımdaki her şeyi satacağım. Hani Tsubasa'nın kombin için her şeyi yapmaya hazırım ben. Nerede bu bilardo topu? Gelelim gelelim. Burada.
Burada.
Ee, başka ne vardı? Şey, ha kafa.
Başka şemsiye kapı.
Aynen şemsiye vardı. Şemsiye kafalı. Nerede nerede? Bu şemsiye de çok güzel ya. Ama bunu da yapabiliriz aslında da. Şemsiye daha yakışır.
Yok ya, iyidir iyidir.
Bunu almaya çalışacağım.
Şemsiye iyidir.
O yüzden çarımdaki her ne var ne yok her şeyi satın alacağım arkadaşlar. Para, satın alacağım dedim.
Satacağız.
Satacağım. Halk satın al, halk satın satalım mı sence? Arkadaşlar paramı arttırmak için her şeyi yapacağım. Satalım mı sence halkı?
Aa. Kaç var şu anda? En son bakarız.
bin iki yüz elli verecek. iki buçuk. iki, aynen.
En son bakarız.
Karakterleri de satın, satıyorum.
Sat şu kızı ya.
Satılıyor mu? Satılmıyor ya bu.
Ha.
Podolski'yi de satıyorum abi.
Bunu da sat.
Sat. Tip yok.
Bunu da sat. Ronaldo'yu da sat. Para geçti mi elimize?
Yok.
Mario Gomez'i satalım mı?
Ne, ne almış? Tsubasa almış. Tabii ki de sat.
Bir dakika.
Kullan şunu.
Mario Gomez de çok iyi kombinler yapıyordum. üç altı yedi yüz bin. Satayım mı? En sonuna bakalım mı?
Sat sat. Aynen. Kalsın.
El, o elmas da çok pahalıya aldım ya.
Yok ya, pahalı değil öyle.
bir milyon herhalde. Şunları da satayım ben hemen arkadaşlar.
Bir milyon değil o.
Sıra sıra düzmüşüm lan. Güzel bir para geçti elime sanırım. Bir dakika. Bakalım hemen. iki yüz otuz falan mı? Sat abi sat. Gerek yok fazla.
Ayakkabılar.
Ayakkabılarda. Şunu bir milyon aldıydım diye hatırlıyorum ben. Şöyle satalım arkadaşlar. Ayakkabılarım bayağı fazlaydı. Bu satılıyor mu? Aynen. Bunu da satıyorum. Yani Tsubasa için her şeyi yapmaya hazırım. Öyle diyebilirim size. Her şeyi yapacağım arkadaşlar. Kombin için param da yetmiyor. Şu an kas, kasacak zamanım da yok.
Dur dur.
Şunu da satalım. dört yüz bin de buradan geldi. Bunu en sona bırakalım yine. Çünkü bu bir dakika. Bayağı bir para diye hatırlıyorum ben ya. bir milyon aldıydım herhalde bunu.
Yani.
Evet, bir milyon. Mevla parası var. Şapkalara bakalım. Sattık. Biraz da sen sat. Düğmesi nasıl? Bunu da sattık. Hemen seri seri satayım ben bunları arkadaşlar. Sat abi, sat sat. Yani Tsubasa kombin için her şeyi yapacağım dedim. Aa, Osmanlı kombini en sevdiğim. En sevdiğim kombinlerden olur. Osmanlı'yı da çok seviyorum aslında. Hani yabancılarla falan da yapıyorum ben.
Fes.
Fes. Gözlükleri de satalım. Abi içim acıyor bir yandan da ama içim de gülüyor. Ananın.
<laughs>
<laughs> beş yüz bin. Ya iki yüz, beş yüz bin aldım, iki yüz elli bine gideceğim. Niye aldıysam ama iki yüz bini.
Dur şimdi. Şimdi gidelim bir tane bunu alalım.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Kuyruk sat.
Şunu satalım.
Sat ya para verin.
İçim acıyor. İçim kanıyor.
Hangi kuyruğu kullanıyordu Tsubasa kombini?
Bilmiyorum, birazdan bakarız. Evet arkadaşlar.
Bunlar da satılmıyor.
Karakterdeki her şeyi sattım sanırım. Ben şimdi durdurayım, yetiyor mu diye bakacağım. Arkadaşlar ben parayı topladım yine aynı şekilde. Şimdi ben şu en çok oyunda en sevdiğim ayakkabılardan olan taksici ayakkabıyı alacağım. Tankı da severim de bunu da severim de en sevdiğim ayakkabı. Ve satın alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Murat bastı satın alma düğmesine. Şimdi formalardan neydi? Ne alacaktık formalardan biz?
Bilardo topu.
Evet. Geçelim bilardo topuna. Ya çarımdaki her şeyi sattım yani. Acayip zarara girdim ama yani ben bunu kombini istiyorum abi. Tüm kalbimle. Ha, satın alamaz. Evet aldım.
Sıra şapkada yetti ya. Vallahi yetti ha.
Kuyruk. Kuyruk inşallah pahalı değildir.
Kuyruk yoktu herhalde ya.
Bilmiyorum, birazdan bakarız. Şu mu güzel? Bak. Şu mu güzel yoksa bu mu?
Bu daha güzel.
Bunu da ben alıyorum. Evet. <laughs> Pardon. Durduruyorum. Arkadaşlar ben küçük kale satın aldım böyle. Kullandığım şeylerden altmış tane küçük kale satın aldım. Büyük kale de satın alacağım biraz. Böyle daha karlı oluyor değil mi Murat? Değil mi? Konuşsana amık.
Evet.
Evet.
Bir de maç yapalım isterseniz.
Kombinimiz bu arkadaşlar. İyi bir kombin oldu bence. Kuyruk yapmadık. Böyle daha çok güzel oldu. Şimdi sizlerle maç yapacağım ben. Maça girelim. Fantastik de yapmayacağım ya. Para kaybedersem şimdi yüz elli bin.
Ezik olursun böyle de mal.
Oğlum bu telefon da oynanmaz ki. Yani bu telefonun bazı yerleri algılamıyor kanki. Boşuna para kaybetmek istemiyorum. Efsaneye girdim. Çok güzel bir kombin arkadaşlar. Adam şu an tırstı. Ha ha falan atalım. Çok zevkli bir şey. Bana yapıyorlardı. En azından ben tırsıyordum. Ha ha. Ha ha yarra. Onun namı. Bak burada bile algılamıyor amına kodum piçi. Niye ben küfür ediyorum? Birinci golümüzü yazıyoruz. Kaptan Tsubasa. Hyuga falan da vardı. Kaplan vuruşu. <laughs> Onun donuyor.
Taktik videomuzu da izlerseniz arkadaşlar taktiklerimi görebilirsiniz. Aynısını yapıyorum zaten. Donuyor bunun telefonda da ki. Evet. Sen konuş Murat. Ha ben oyundaki fazla konuşamıyorum hadi.
Ne konuşayım?
Spikerlik yap bana.
Yapılmıyor ki ya buna da. Evet, Tsubasa aldı topu. Tsubasa.
<laughs> Tsubasa yanındaki de şey olsun.
<laughs> Vurdu gol.
Ozan Tufan olsun.
Tamam. Lay.
Lay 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 lay.
<laughs> Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay.
Golümüzü yaz, yaz bu golü.
Lay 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 lay.
Yaz bu golü. Yaz hadi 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 yazsana amık. Hay atamadım. Ne yaptım oğlum ben? <laughs> Geldik. Ne bileyim böyle döner falan sandım.
Fenerbahçe televizyonuyla paylaştı.
Aç. Full ses ver.
Yaparsın. Cuma'yı kaçırmasın. Alper Potuk adamsın. Sen harbiden kralsın. La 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 lay lay lay. Kral Volkan Demirel. La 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 lay lay lay.
Lay. La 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 lay lay lay.
Kalemizde Volkan.
La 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 lay lay lay.
Ellerinden
Lay lay. Sen de lay lay lay.
Lay.
<laughs> Evet arkadaşlar bugün de bu kadardı. Ozan Tufan'ı da çok seviyoruz bu arada. Hani küçümsediğinizi düşünmeyin.
La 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 lay lay lay.
Arkadaşlar ciddi çok uğraştım. Siz de gördünüz.
Spiderman Mehmet.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Like atarsanız beni mutlu edersiniz.
Örümceksin Mehmet.
Abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar.
Kurşun geçirmez yürek.
<laughs> La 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 lay lay lay.